Efendim, altında tarihi zirve yaşandıktan sonra gram altın sert düştü. Merkez Bankası aynı zamanda bugün faiz kararını açıklayacak. Merkez Bankası enflasyon beklenti tahminini de düşürdü bu arada. Şimdi tüm bu konuları, ekonomideki, piyasalardaki gelişmeleri konuşacağız ve konuğum da Doktor Hakan Çınar bizimle birlikte. Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın Derya Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Hakan Bey, dilerseniz Merkez Bankası faiz kararıyla başlayalım. Saat 14'te açıklanacak. Beklentiniz nedir acaba?
Evet, biraz öne çekildi biliyorsunuz bu kararın açıklanması. Aslında gündem, dünya gündemi de yaz aylarına rağmen oldukça yoğun geçiyor. Dolayısıyla iki gün öne çekildi ama ben bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Yani faiz oranında da bir değişiklik düşünmüyorum. Aslında bütün piyasalarda şu anda faiz oranının yine aynı kalacağı, stabil kalacağı yönünde bir beklenti içerisinde ki ben de aynı beklentiyi taşıyanlardanım. Nedenine gelince şu anda bir faiz indirimi olması için aslında dönem olarak erken. Yani o herkes tarafından şu anda aynı şekilde yorumlanıyor tüm ekonomistler tarafından. Henüz enflasyonla mücadelede istenilen noktada değiliz ama gidiş olarak bakıldığında doğru yönde gidiyor. Yani beklentileri karşılar yönde alınan tedbirler karşılık veriyor. Yani bu anlamda da buradaki en önemli değişkenlerden bir tanesi de tabii ki faiz oranları. Bu faiz oranlarında %50'lik seviyedeyiz şu anda ve bu seviyenin biraz daha korunması gerektiğini düşünüyorum. Genellikle baktığımda da herkesin öngörüleri Kasım ayına kadar bir değişiklik olmayacağı ve Kasım ayına kadar Merkez Bankası'nın faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde. Ben biraz daha erken olacağını düşünüyorum. Yani Ekim ayı gibi olmasını öngörüyorum. Kasım'dan biraz daha önce olmasını öngörüyorum. Ama yine bu yıl iki faiz artışı, faiz indirimi olur gibi gözüküyor. Dolayısıyla yavaş yavaş geriye doğru giden bir seviye olacak. 2024 için burası böyle. 2025'te de çok büyük beklentiler olmayacak Derya Hanım. O bir gerçek. Çok yavaş seyredecek yine. Zaten dünyada gördüğümüz şu anda neredeyse 2020-21'deki tedbirlerden bu yana, yani 3 yıl, 3,5 yıllık FED başta olmak üzere, diğer yine Euro bölgesi de olmak üzere faiz indirimleri konusunda tabii oradaki faiz oranlarıyla bizimkiler biraz bu anlamda ciddi farklar içerse de alınan tedbirler açısından enflasyonla mücadelede faiz oranlarındaki indirimin yavaş olması yönünde ve şu anda da öyle gidiyor bizde de. Doğru olanın da bu olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Şimdi enflasyon beklentisi %42,95'e düştü Sayın Hocam ama biz cebe, çarşıya, pazara yansımasını bunun ne zaman göreceğiz acaba?
Evet.
Bu yönde bir tarih vermek mümkün mü?
Şimdi %42,5, %45 gibi seviyelerde tamamlanacak. Yani o aralıklarda bir yerlerde olacak gözüküyor 2024 sonu. Ama bunun tabii 2025'te 25'lere kadar inmesi de öngörülüyor. 20'ler, 25'ler, belki 20 zor ama 25'ler seviyesine doğru gerilemesi de 2025 sonunda öngörülüyor. Yani aslında temelde bakıldığında hedefin varacağı iyi seviyeye gelinecek nokta 2025'in hemen hemen son çeyreği, hatta belki de sonları. Dolayısıyla 2025'te de belli ölçülerde bu fiyatların gevşemesi konusunda yine aynı şekilde fiyat yüksekliğinden bir parça mağduriyet olacak. Ama enflasyon durduğu ve enflasyondaki artış olmadığı sürece fiyatlardaki artış da bir yerde aslında yavaş yavaş artık frenlenecek ki bunu görüyoruz zaten şu anda olduğunu. Dolayısıyla da fiyat artışları olmadığı zaman, piyasadaki fiyatlar belli ölçülerde oturduğu zaman aslında her ne kadar geçim sıkıntısı yaşıyor olsa da insanlar artık hani fiyatlara alışacaklar, piyasa fiyatlara alışacak ve dolayısıyla biraz daha bu anlamda durağanlık başlayacak. Ama fiyatların geri gelmesi anlamında bakarsak ben fiyatların geri geleceğini düşünmüyorum. Özellikle hızlı tüketim ürünlerinde, yani gıdada, yaş sebzede, meyvede, dönemsellikleri kastetmiyorum tabii. Yani işte meyve sebze yazın bollaşıyor vesaire falan gibi hani dönemsellikler var ama bunları bir kenara koyduğumuzda normal seyrinde baktığımızda piyasada aslında fiyatlarda çok ciddi bir gerileme olmasını beklemiyorum. Onun dışında gayrimenkulde bir anlamda aslında bir durağanlık söz konusu, hepimiz biliyoruz. Gayrimenkulde bir parça fiyatlar geriye gelmeyi zorluyor. Arzla talep arasındaki bu anlamda uyuşmazlıktan dolayı, ama orada da inşaat maliyetleri geri gelmediği için orada da arz edenler bu konuda çok fazla geri adım atmıyorlar. Ama hızlı tüketim ve genel tüketim, bir evin ihtiyaçları için gerekli olan tüketim malzemelerindeki fiyat artışlarının artık neredeyse durma seviyesine geldiğini ve geleceğini söylemek mümkün. Tabii çok majör bir takım değişikliklerin olmadığını varsayıyoruz. Yani akaryakıt maliyetlerinin çok artmaması, petrol fiyatlarının çok yükselmemesi gibi bir takım değişkenlerin de bu anlamda fiyat seviyesinde çok büyük önemi olduğunu da unutmamak lazım Derya Hanım. Yani hepsini bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor şimdilik aslında.
Tabii şimdi piyasalara gelecek olursak geçen haftalarda Trump'a yönelik suikast girişimini konuşuyorduk. Yeni bir gelişme oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden yarıştan çekildi. Demokratların adayı henüz belli değil. Tabii ki küresel piyasaları bu gelişmeler etkiliyor. Altında geçen hafta yeni rekorları görmüştük. Geri seviyeye geldi. Altında öngörü nedir acaba? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu gelişmeleri de göz önünde bulundurursak.
Şimdi biraz aslında Biden'la başlayayım isterseniz. Ben geçen hafta katıldığım sizin programınızda söylemedim. Biraz imtina ettim ama ben Biden'ın istifasını bekleyenlerden biriydim aslında. Başka yerlerde söylemiştim bunu. Başka konuştuğum mecralarda. Çünkü sürdürülebilir gözükmüyordu Biden'ın ve doğrudan hele ki o suikast girişiminden sonra artık iyice şansını yitirmişti. Ha, doğru işaret mi etti? Şu anda kendi başkan yardımcısını işaret ederek doğru bir şey mi yaptı? Orası da çok tartışılır. Sonuçta Hint asıllı bir aslında başkan adayı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ne kadar kabul görür bilmiyorum. Alınan bağışlar, şu anda toplanan yardımlar oldukça yüksek seviyede olsa da tabii zaman içerisinde göreceğiz. Yani orada nasıl bir yol çizilecek? Bu sadece Biden'ın vereceği kararla olmayacak. Orası muhakkak. Şimdi öbür taraftan bakıldığında tabii ki Biden'ın istifası doları bir parça aslında bu anlamda dolara olan güveni biraz aşağıya çekti. Yani bir endişe seviyesi yarattı. Bu biraz borsalara da yansıdı. Bizim borsamızı istisna tutuyorum çünkü bizim borsamızda ciddi bir rekor oldu dün biliyorsunuz. Rekor seviyede kapandı. Ama altına baktığınızda tabii hem zayıflayan dolar hem de işte faiz indirimi beklentilerini bir tarafa koyduğumuzda aslında bir anlamda altın fiyatları tekrar yükselişe devam etti. Tabii Fed'in para politikasında izleyeceği yol da çok önemli burada aslında. Yani orada nasıl bir seviyeye geleceğini de görmek lazım. Spot piyasada baktığımızda ons fiyatı %0.27 seviyelerindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam yükseldi ve dolayısıyla işte 2406'lar, 2407'ler seviyesine, dolarlar seviyesine kadar yükseldi. Dolayısıyla aslında baktığınızda vadeli işlemlerde de altının bir yükselişi söz konusu. Yani genel anlamda bakıldığında aslında altın biraz yükseliyor. Tabii gram altın Türkiye'ye dönüp baktığımızda, ülkemize dönüp baktığımızda geçen hafta 2640 lira seviyesine kadar yükseldi. Sonra tabii 3 işlem günü, son 3 işlem gününde bu biraz düştü. 2540'lar seviyesine kadar biraz geri çekildi. Özellikle ons altında bir geri çekilme söz konusuydu. Tabii bunu da aslında baktığımızda yine kur tarafındaki değişimle yatay fiyatlama, işte gram altın fiyatında bu doğrudan bir etki yaratıyor biliyorsunuz ve dolayısıyla da bir parça şu anda altın fiyatları aslında biraz durağanlaştı, biraz geriye çekilmiş oldu. Ama bugünkü Merkez Bankası kararları da belli ölçülerde tekrar altın fiyatlarını, tekrar bir anlamda aslında altının ons fiyatını Türkiye'de de etkileyecek. Ama dünyada da dediğim gibi dolara yönelik bir parça güven kaybının diğer yatırım araçlarına bir tür aslında yönelmeyi de arttırdığını artık biliyoruz, gözlemliyoruz. Şu andaki gelinen noktada bir parça bu. Ama tabii çok hızlı hareket edilecektir Biden'ın yerine belirlenecek olan aday konusunda.
Her ne kadar dediğim gibi bir şu anda aday kendi tarafı ağzından açıklanmış olsa da tabii Amerika'daki dolara olan güven, borsaya olan güven son derece önemli. Tabii aslında bütün şu andaki bu gelişmeler Trump'ın gelme olasılığını hala oldukça yüksek seviyelerde tutuyor. En son bu sabah okuduğum bir anket, yanlış hatırlamıyorsam 52'ler seviyesindeymiş. Biden'ın %52'ler seviyesindeymiş. Oy oranı ki ben belki daha bile yüksek olacağını düşünüyorum. Bu tabii biliyorsunuz bu silahlı saldırı öncesinde, suikast öncesinde 50'nin altındaydı. Ya da başa baş noktasındaydı. Şu anda 52'ler seviyesine çıktı. Trump'ın gelme olasılığının karşılığında özellikle neler bizi bekliyor olacak o kısım tabii tartışılabilir. Çünkü korumacılığı var. İşte ticaret savaşlarının yeniden gündeme gelmesi, Çin'e karşı izleyeceği politikalar gibi de aslında konuşacağımız daha pek çok konu olacak. Ama bugün seçimi kimin kazanabileceği ve Amerika'daki Fed'in politikalarının devam edip etmeyeceği aslında bütün dünyayı şu anda daha fazla yakından ilgilendiren bu hususlar diyebilirim.
Hı hı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmeler dolara olan güveni aşağı çekti dediniz. Evet, dolar rezerv para ama Euro'da da yavaş yavaş yükseliş var.
Evet.
Bunun nedeni nedir? Elbette ki Avrupa Birliği'nde de önemli gelişmeler yaşanıyor. Biz altını, doları konuşuyoruz, borsayı konuşuyoruz, kripto paraları konuşuyoruz ama biraz sanki orada Euro'yu da ihmal ediyoruz Sayın Hocam.
<laughs> Şöyle aslında neden biliyor musunuz? Neden Euro şu anda iyi seviyelere geldi? Çünkü Avrupa Birliği uygulamış olduğu enflasyonu düşürme ve normalleşme sürecini başarıyla getirdi. Her zamanki gibi yavaş geçti bu süreç. Avrupa Birliği çok daha tabii sonuçta geniş kapsamlı bir bölge. Baktığınızda 27 ülkeden oluşuyor ve çok kolay değil burada bir yeknesaklık, bir bütünlük sağlayabilmek. Buna rağmen hala Euro dışında kendi paralarını kullanan ülkeler de olduğunu da göz önünde bulundurmak lazım. Euro bölgesi desek ne kadar adına. Dolayısıyla orada tabii ister istemez bu sıkı para politikalarını, enflasyonu düşürme mücadelelerini yönetmek bir tık daha zordu, biraz daha zordu ve şimdi geldiği seviyede Avrupa Birliği de sürekli bunu açıklıyor da zaten aslında çeşitli açıklamalarla aslında burada istenilen para politikalarına, seviyelerine daha doğrusu ulaşıldığı görülüyor. Bu da tabii Euro'ya olan güveni Avrupa Birliği'ndeki hep işte bizim zaman zaman dile getirdiğimiz ama aslında gerçekte, realitede öyle bir şeyin olmadığı çatırdama, işte Avrupa Birliği içinde bölünmeler, Avrupa Birliği'nde güven kaybı gibi hususlarında aslında hiçbirinin şu anda gündemde olmadığı ortaya çıkıyor. Bu da anlaşılabilir seviyede. Öbür taraftan Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında müşterek hareket etme, birlikte hareket etme ihtimalleri aslında Trump'la beraber artabilir öbür taraftan bakıldığında. İşte Avrupa Birliği'nde yine sözün gelimi işte Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin olarak Rusya'ya yönelik ambargo açıklandı bugün, 6 ay daha ötelendi. Yani orada bir bütünlük söz konusu ve dolayısıyla da Euro'nun güçlenmesi de bu anlamda çok olağan bir durum. Ama çok yüksek oranda bir güçlenme olmasa da aslında belli ölçülerde tabii Euro'yu doğru bir yatırım aracı olarak da bir anlamda görmek dünya açısından önemli. Ama rezerv para anlamında doların yerini alır mı sorusu kısa vadede buna cevap vermek zor. Belli ölçülerde evet ama genel anlamda bakıldığında doların hakimiyeti hala dünya üzerinde. Her şeye rağmen, Amerika'da yaşanan her şeye rağmen doların hakimiyeti devam ediyor. Kaldı ki kripto paraları seven bir Trump'ın tekrar Amerika Birleşik Devletleri'ne başkan olması da aslında kripto paraya da Amerika Birleşik Devletleri'nin öncülük edeceği sinyalleri ortaya koyuyor. O da ayrı bir tabii ki tartışma konusu olacaktır zamanı gelince.
Şimdi borsa cephesine baktığımızda borsada neler oluyor? Borsada ikinci yarı yıl beklentileri nelerdir diye sorsam ne söylersiniz?
Tabii. Onunla ilgili de hemen yorumlarımı yapmaya çalışayım. Şimdi borsa biliyorsunuz BIST 100 endeksine baktığımızda dün %0.15 değer kazandı ve 11.172 puandı yanlış hatırlamıyorsam ya da 172,5 gibi bir seviyede ve tüm zamanların en yüksek seviyesinde kapandı. Bunu biliyoruz. Şimdi BIST 100 endeksine bakıldığında burada tabii 16,55 puanlık bir artıştan söz ediliyor bir önceki güne göre. Bu ciddi bir artış, yani toplam işlem hacmi 111 milyarlara neredeyse ulaşmış vaziyetteki oldukça yüksek bir seviye. Bankacılık endeksi işte biraz değer kaybetmiş. Holding endekslerinde değer kazanma var %0,83 oranında. Aslında bunlar tabii çok olağan şeyler. Yani sonuçta bazı bu anlamda yatırım araçları biraz daha rağbet görebiliyor. Sektör endekslerinde bir parça baktığınızda factoring'de ciddi bir düşüş var. Orada bir kayıp söz konusu. Tabii burada Amerika'nın yine bu borsamız üzerinde etkisi var. Biden'ın çekilmesiyle beraber bir takım belirsizliklerin başladığını söylemiştim. Özellikle dünya genelinde de işte merkez bankalarının bu enflasyonla mücadele konusundaki sıkı para politikaları aslında gitgide sona doğru yaklaşıyor. Yani ülkemiz için henüz bu süreç devam ediyor olsa da aslında dünyada, batı'da özellikle yavaş yavaş sonuna doğru geliyor. Dolayısıyla da bu da aslında yurt içinde bizim Merkez Bankamızın da bu anlamda işte faiz kararıyla beraber bir anlamda borsa üzerindeki etkilerini de görüyor olacağız. Ama gelinen noktada şu anda özellikle de bizim hani demin de konuştuğumuz gibi politika faizinde bir değişim beklentimizin olmaması aslında hala %50 seviyesinde kalacak olması, yani buradaki stabilite ve buradaki istikrarın devam edeceği anlamına geliyor. Ben borsada bu yakalanan ivmenin devam edeceği yönünde bir düşüncedeyim. Yaz ayları biraz durağan, dövize olan talebi arttırıyor tabii doğal olarak. Daha fazla dövize bu anlamda talep oluyor. Bir parça Türk lirasından çıkış olabiliyor ve yatırım yerine işte insanlar biraz daha parayı harcamayı tercih ediyorlar bu dönemde. Dolayısıyla işlem hacmi normalde düşer ama öyle bir seviyenin olmaması, hala yatırım aracı olarak borsanın tercih ediliyor olması son derece enteresan.
küçük de olsa altında bir parça geriye gelmesi ki hatırlarsanız ben geçen hafta katıldığım programda söylemiştim. Hani bu yavaş yavaş altın çok yükseliyor ama belli ölçülerde inişleri olacak diye. Burada da zaten hani altında bu dalgalanmayı görüyoruz ama borsa daha istikrarlı gidiyor şu anda. Ben ikinci 6. ayda borsadaki bu yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Ama çok radikal ve çok yüksek bir bu anlamda artış olmasa bile belli ölçülerde mevcut seviyeyi koruyarak devam edeceğini ve Borsa İstanbul'un hala Batı'nın da çok ciddi anlamda gözdesi olduğunu, çünkü ülkemiz bu anlamda aslında baktığınızda Borsa İstanbul daha doğrusu ciddi bir kazanç kapısı onlar açısından güzel bir geri dönüş alabiliyorlar. Belli ölçülerde çekinceleri olabiliyor ama şu anda gelinen noktada Borsa İstanbul olan güven, Türkiye'deki açıklanan rakamlar, özellikle değerlendirme kuruluşlarının Türkiye'nin reytingini arttırması gibi istikrarlı para politikalarındaki, sıkılaştırma para politikalarındaki devamlılığı gördükleri için de Borsa İstanbul onlar açısından hala oldukça cazip. Bu cazibeyi koruyacağı için de yabancı yatırımcı için de yerli yatırımcı için de ben bu seviyelerin altına hiçbir zaman inmeyeceğini, hatta yavaş yavaş bir yükseliş göstermeye devam edeceğini öngörüyorum.
Ekonomi gündemini değerlendirdik. Doktor Hakan Çınar, Günaydın Türkiye'ye katıldığınız için çok teşekkür ederim. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar hepimize. Sağ olun Derya.
Teşekkürler. Evet efendim, gündemdeki diğer gelişmelerle devam edelim.